Şimdi ben soldan gelme bir adamım. seksen beş seksen dokuz arasında Beşiktaş'ta Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okudum, hep söylüyorum. Müslüman olmamda kıyısına gelmiştim uçurumun. Ateizmin eşiğindeydim. Ailem de Ecevitçi filandı yani, gariban insanlardı ama ben biraz böyle okumaya düşkün bir insandım küçüklükten e, itibaren. Efendim, e, o dönemde sadece İsmet Özel değil, yüzlerce, binlerce solcu Müslüman oldu. Onlardan biriydim ben de. Ne etkiledi bizi? Müslümanların vitrini etkiledi. Arkadaşlar bak aklınızda olsun genç kardeşler. Vallahi Karl Marx'ın Das Kapital'inden de sayfa numarası vererek konuşabiliyordu Müslüman gençler, üniversiteli kızlar, ablalar, genç kardeşlerimiz. Çin romanından da haberdardılar. Kimse onlarla tartışamazdı. Benim diyen adam ezilir büzülürdü karşılarında, öğrenci evlerinde, öğrenci yurtlarında. Öyle zımba gibiydiler. Ahlaklıydılar. Onlar da top oynarlardı ama hiç ağızlarından küfür, sövgü çıkmazdı. Biz yemekleri Turgut Özal zamanı yere dökerdik. Yemek zammını protesto etmek için. Sanki Turgut Özal gelip temizleyecek. Senin savunduğun Ayşe teyze temizleyecek. Onlar harçlıklarını biriktirip abi abla üç beş gün peynir ekmek yiyelim. üç beş gün direnirsek, buradan yemek yeme, yemezsek, harçlıklarımızla bir şeyler yiyip içersek rektör zammı geri alır derlerdi. Ellerinin ucuyla tokalaşmazlardı, sarılırlardı. Kemik sesi gelirdi kardeşim diye kız erkek neyse kendi aralarında kucaklaşırken, yanaklaşan değil kucaklaşan insanlardı. Ahlaklarıyla, dirençleriyle, efendim okumalarıyla, yeryüzü bilgileriyle insanları çarpıyorlar.